Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyi valla, sizden ne var ne yok?
Bizlerden de iyi. Özellikle biz şimdi theslaytv olarak burada e, bize hukuk konusunda yardımcı olacağınızdan dolayı size bir teşekkür ediyoruz ilk etapta. Bu arada pandemiyle aranız nasıl?
Valla henüz böyle e, hem e, daha test yaptırmadan aynı zamanda hiç rahatsızlık da geçirmeden e, hayatına devam ettiren nadir kişilerden biriyim.
Aa, ben de aynı şekildeyim. on beş aydır hiçbir test yaptırmadım ama e, ihtiyaç da duymadım. Şanslıyız o zaman ikimiz de.
Aynen.
Evet. Yalnız bir H E S kodu almak zorunda kaldım. O çünkü bir Antalya'ya gitmem gerekiyordu. O uçağa binemiyorduk falan. O zaman bir H E S kodu aldık. O da bir yıl geçiyormuş zaten. Bir yıl işte rahatız.
Bu resmi daireler için biz de zorunluyuz. Hatta bizim avukatlık kimliğine e, H E S kodunu işlediler. Artık böyle adliyelere girerken H E S kodunu göstermiyorum. Doğrudan avukatlık kimliğini okutuyorum. Orada risksiz yazıyor hemen.
Ha, süper, süper. <laughs> Konuya gelmek istiyorum. Bugün neden böyle bir video hazırlıyoruz sizinle? Şimdi güncel olarak bir e, haberle karşılaştık. Yine İçişleri Bakanlığı'ndan galiba bir e, genelge yayınlandı. E, bu aralar çok geliyor böyle şeyler. Eylemlerde video çekimi, yani normal sivil vatandaşın video çekiminin veya fotoğraf çekimini herhangi bir çekilmesini diyelim sadece. Yasakladıklarını söylediler. İşte e, polisin özel hayatına müdahale dediler galiba tam olarak. Şimdi siz daha iyi bilirsiniz oradaki e, argümanın ne olduğunu. Bu konu hakkında sizden bir takım bilgiler almak istiyoruz. Yani bu olayın e, detayına bir e, siz girerseniz zaten karşılıklı ben de sorularımı size yönelteceğim. E, ilkin siz başlayın.
Şimdi e, yani ben de basından takip ettim açıkçası. İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir genelgesi var. Ondan sonra genelge gibi değil, sanki yönetmelik gibi hazırlanmış. Aşağı yukarı şunu söylüyor. E, bu yirmi yedi Nisan'da hazırlanmış bu arada. Diyor ki vatandaşlarımız açısından özel hayatın gizliliği ve kişisel verinin ihlalini gerekçe gösteriyoruz diyor. Bu sadece vatandaşlar açısından da değil, kolluk güçleri açısından da. Kolluk güçleri yani polis, jandarma veya diğer kolluk güçleri toplumsal olaylara müdahale ederken e, video çekimi yapılması, fotoğraf çekimi gibi durumların e, iki tane hukuku e, ihlal ettiğini söylüyorlar. Bir tanesi gerek kolluk güçlerinin gerekse de işte vatandaşların özel hayatının gizliliğini ihlal. İkincisi de bazen kolluk personelinin görevini yapmasını engellediğini düşünüyoruz diyorlar. Dolayısıyla bunlara işlem yap diyor. Aslında bahsettiğiniz genelge bu. Bu tabii kamuoyunda çok fazla eleştirildi. Ben de eleştirileri okudum ve kısmen de katılıyorum. Burada anladığım kadarıyla şunu söylemeye çalışıyor Emniyet Genel Müdürlüğü genelgesiyle. Eğer bir e, toplumsal konu varsa, toplumsal olaylara bir müdahale varsa, yani bireysel bir adli vaka da olabilir. Bu konuda üçüncü kişi olan vatandaşların çekim yapması kolluk güçlerinin insicamını bozuyor diyor. İşte bunu engelleyeceksiniz diyor aslında kolluk güçlerine. Bunun tabii şöyle sakıncaları var. E tabii kolluk gücü bu hani çok geniş algılayacaktır bunu. Özellikle memuriyette bakarsanız memuriyet normlar hiyerarşisine çok dikkat etmez. Nedir normlar hiyerarşisi?
En tepede anayasa vardır. Söz gelimi basit basit söylemek için söylüyorum. Sonra aşağıda kanunlar vardır. Onun altında e, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri vardır falan. Sonra aşağı genelgelere kadar iner. Ama kolluk ya da herhangi bir memuriyet, yani vergi dairesine gittiğiniz zaman da geçerlidir bu. Anayasada ne yazarsa yazsın en üst normda o en aşağı normla doğrudan muhataptır ve onu uygular. Şimdi kolluğun uygulamasına bakacağımız zaman bu, bu doğrultuda biz aslında şey ne anayasadaki özel hayatın gizliliğini ihlal maddesine bakacaktır. Ne işte e, ceza muhakemesi kanununa bakacaktır, ne polis vazife ve selahiyetleri kanununa bakacaktır. Onların çok daha altında olan bu genelgeyi baz alacaktır diye tahmin ediyoruz polis. Bütün şeyleri, yani bütün işte o cep telefonuyla çektiğimiz şeyleri sanki bir suçmuşçasına engelleyecek. Bir de basın yayın organlarında şöyle bir şey var. E, diyorlar ki işte Emniyet Genel Müdürlüğü bunu suç haline getirdi, bu çekim yapmayı. Halbuki bu da yanlış bir önerme. Bir şeyin suç olarak kabul edilmesi için kanuni olması lazım. Yani yasayla yazacaksınız şu suçtur diye. Şimdi yasanın hiçbir yerinde kolluk mensubu görevini yaparken onu çekersen suçtur yazmıyor. Dolayısıyla bu suç falan değil. Olabilir. Burada suça ilişkin iki tane şey var. Bir, gerçek bir olayı düşünüyorum şimdi. Hani e, iki tarafın da ideolojik bağnazlığından ayrı olarak düşünelim kendimizi. Sadece hukuki olarak iyi niyetli yorum yapmaya çalışalım. Birincisi şu, gerçekten çekim yapmak bazen e, kolluk personelinin görevini engelleyebilir ama bu çok istisnai bir durum olduğunu düşünüyorum. Zaten böyle bir genelge olmasa da ne o ben çekim yapacağım diye bir tane olaya otuz beş tane video kamerasını böyle çok yakından çekerseniz arkadaşlar geri durun diyecektir birisi. Abi bu çok doğal bir sonuç. Durmuyorsa zaten orada polisin görevini yapmasını engelleme diye bir suç var. Bu uygulanır. Bu genelge olsa da uygulanır, olmasa da uygulanır. İkinci ihtimal, yani ikinci konu da şu. Hani bu genelgeye gerek yok da anlamında söylüyorum. İkincisi de polisin ya da vatandaşların özel hayatının gizliliğini ihlal. Şimdi vatandaşların özel hayatının gizliliğini ihlal biraz daha genel bir konu. Bu olabilir. Mesela e, şu benim de aklıma çok geliyordu. İşte polis mesela şey yapıyor. İşte maske denetimi yapıyor. Oradan işte e, kendine basın mensubu diyen arkadaşlar geliyor. Şimdi bir hakikaten basın mensubu olanlar var. Bir de böyle eline cep telefonu alıp işte ben basın adına hareket ediyorum diyenler var. Tweet atıyor adam, basın mensubu falan zannediyor kendisini. Orada çekiyor.
Evet.
E, adam maske takmış. Belki evden annesinden babasından gizlice çıkmış ve televizyonda yayınlanacağı görüntüsünün hayaliyle çıkmamış o günden. Hakikaten o çekim ve yayınlanma vatandaşın özel hayatının gizliliğini ihlal edebiliyor. Yani yine mevcut durumda bu genelge olmasaydı dahi bunu yayınlayamazsın, sen benden bunu izin almadın diyebilir o mağdur kişi. Gel gelelim polisin özel hayatının gizli ihlal konusuna. Dayanak şeylerden bir tanesi de bu. İşte buna pek katılamayacağım Emniyet Genel Müdürlüğü'nün gerekçesi olarak. Çünkü polis orada işte arkadaşıyla, sevgilisiyle, karısıyla, kocasıyla neyse sokakta gezmeye çıkmış değil. Polisin orada özel hayatının gizliliği falan yok. Polis orada bizatihi kamu görevini ifa ile yükümlü olan bir merci. O sıfatla o görevi yapıyor.
Evet.
E böyle olduğu için ne var? Orada onun özel hayatının gizliliğinden öte aslında üst e, Öncelikli olarak önceleyeceğimiz norm kamunun e, kamu görevinin ifasının denetlenebilir olması.
Pardon. Bir daha tekrarlar mısınız en son söylediğinizi? Kamunun
Yani burada önemli olan şu. Bir yanda terazinin iki tarafına koyalım. Terazinin bir tarafında ne var? Ka- kamu personeli olan polis memurunun özel hayatının gizliliğini ihlal. Burada bir özel hayatın gizliliği yok çünkü orada polisin özel hayatı söz konusu değil. Yani kız arkadaşıyla sokağa çıkmış, eşiyle, kız kardeşiyle, çoluğuyla, anasıyla, babasıyla sokağa çıkmış, geziyor değil. Aksine devletin ona vermiş olduğu yetki çerçevesinde bir olaya müdahale ediyor. Dolayısıyla onun yaptığı artık özel hayat değil, kamusal bir görev. İkinci tarafa bakalım. Burada ne var? Aslında burada özel hayatın gizliliği ihlal bahanesiyle ya da bu gerekçeyle biz ne yapıyoruz? Kamunun, e, kamu görevinin ifası noktasında şeffaflığı engelliyoruz. Yani kamu görevini, kamu görevlisini kamu görevini yaparken denetlemek zorundayız. Çünkü kamu şeffaf iş yapmak zorunda. Demokratik toplumun gereği bu. Haklar dengesine baktığımız zaman çok da mümkün olmayan bir özel hayat gerekçesiyle aslında en öne koymamız gereken yüksek hukuki menfaati olan e, kamu şey kamunun şeffaflığı, kamunun denetlenebilirliği ilkesini ihlal etmiş oluyoruz.
e, şöyle olmuş oluyor yani e, anladığım kadarıyla ben tekrar edeyim e, ki e, konuyu ben de hem daha net anlamış olabileyim hem de net anlatmış olabilelim diye böyle bir sistem uyguluyorum ben bu tip e, videolarda. E, demek istediğiniz şu mu oluyor kısaca? Kamu personeli zaten orada kamu görevi, görevini yap, yapıyor o sırada. Zaten onun özel hayatı söz konusu değil o anda. Değil mi? Bu bir.
Doğru.
İkincisi, demokratik o, o, e, topluluklarda, demokra-, demokrasiyle yönetilen ülkelerde e, demokrasinin bir kurallarından birisi de zaten kamu personelinin e, halk tarafından da gözlemlenebilme e, yetkisinin olduğu. Yani kamu personeli görevini yerine getiremiyorsa halk olarak biz bunu belgeleyip bu kamu personeli bu görevini kötüye kullanıyor veya yerine getirmiyor diyebilme hakkına sahibiz. Bu hak da elimizden alınmış oluyor böylece. Bu da doğru mu?
Kısmen doğru ama eklemem gereken şeyler. Birinci önergi, önermede söyleyeceğim bir söz yoktur. Yani burada bir özel hayatın gizliliği kamu görevlisi açısından söz konusu olmaz. Çünkü e, kamusal bir alanda kamu görevlisi bir müdahalede bulunuyor. O bir kamu görevidir ve özel hayata ilişkin bir şey değil. Bu kesin. Burada siz doğru. İkinci aşama eklemem gereken bir şey var. Yanlış değil ama biraz eklememiz lazım konuyu. O da şu. Bu işlemi yaparken biz kamunun denetlenebilir olmasını birinci plana koymuyor muyuz? Bu bir. Bu her zaman kamu görevlisinin yanlış yaptığı anlamına gelmez.
Evet.
Bazen kamu görevlisi iftiraya da uğrayabilir. Yani olamaz mı?
Evet, doğru.
Yani e, kötü niyetli bir kişi ya da meczup bir kişi olabilir. Polis beni dövdü der mesela. Komşu, çünkü bizim bizim Amerika'dan farklı olarak şöyle bir şeyimiz var. Amerika'da Amerikan filmlerinde de görürsünüz. İşte yabancı kanalları izlerken de görürsünüz şimdi. Genel olarak e, polisin yakasında devamlı kayıt alan şey vardır toplumsal olaylara müdahale ederken. Bir kamera Ve oradan aslında görürüz.
Evet.
Bu George, George Floyd vakasında falan da gördük. Müdahalelerinde falan da görürüz. Bizde bu yok. Şimdi önce polisin tarafından düşünelim bunu. Polisin iftiraya uğramasını engelleyen bir şey bu görüntü alınması. Yani bir sokakta mesela mütecaviz bir sarhoşa müdahale ediyor polis. Ondan sonra adam kendini yerlere yere atıyor. Komşular adamdan şikayetçi. Polis adama müdahale edip toplarken adam etrafa kafasını çarpıyor. Bu olmuyor mu? Burada adam kafasını etrafa çarptı diye işte polis bana işkence yaptı iddiasını çürütebilecek nedir? İşte oradaki komşuların, amcaların, teyzelerin o çektiği kanıtlardır. Bir kere burada polisi de korumaya ihtiyacımız var. Bu bir. İkincisi diğer taraftan da beş parmağın beşi bir değil. Bazen her meslekte olduğu gibi bazen doktorların arasından kötüler çıkar, avukatlar arasından kötü çıkar, müzisyenler arasından kötü çıkar, bazen de polisler arasından kötü çıkar. İşkence yapan olabilir, halka kötü muamele yapan olabilir, hakaret eden olabilir veya başka bir hukuka aykırı eylem içine giren birisi olabilir. E bunun da öyle yaptığını ispat etmek için yine etraftaki insanların çekimi iyi bir delil kaynağıdır. Aksine hani kamu görevinin şeffaf ve doğru bir şekilde yapılması işte bu yüzden önemli. Bazen polisi korumak için önemli, bazen vatandaşı korumak için önemli. Yani aslında hakkın ortaya çıkması için bunlar önemli şeyler. Ben demiyorum ki herkes işte cep telefonuyla eline alsın, polisin görev yapmasını engelleyebilsin. Bunu demiyorum. Ama zaten mevcut yasalarımızda da Emniyet Genel Müdürlüğü bu genelgeyi ihdas etmeseydi dahi polisin e, görevini yapmasını engellemek diye bir suç vardı. Eğer o çekim o kadar ileri gidiyorsa zaten engellersin bunu. Ama gitmiyorsa çekim diye cep telefonunda bunu işlem yapmak, bu bir kere kanunda verilmeyen bir yetkiyi kolluk, kolluk tarafından kullandırtmak demek. Bu yasal değil. Niye yasal değil? En başta söylediğim gibi suç diyebilmeniz için bir şeye o suçun kanunda tanımlanmış olması lazım. Böyle bir suç yok. Tanınmayan bir fiili suç varsayımıyla siz burada müeyyidelendiriyorsunuz. E ne olacak fiilen ben size söyleyeyim. Bazı olaylarda insanlar şimdi açıklama yapıyor. Sosyal medyada da görüyorum. Neticesi ne olursa olsun diyorlar. Biz bu şeyi çekeceğiz. Toplumsal bir olayda polisin ya da kolluk görevlisinin müdahalesini çekeceğiz diyorlar. E çekecekler, doğru. Sonra bazı işgüzar polisler ya da olmayanlar da emir demiri keser mantığıyla onları toplayacaklar. Gözaltı işlemi yapacaklar. Takipsizlik kararı çıkacak ya da beraat edecekler. Çünkü bundan özel hayatın gizliliğini ihlal falan olmaz. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün demesiyle olmuyor. Ee, kanunlar bunu demiyor. Sonra ne olacak? İşte asıl oraya geleceğim şimdi. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz kırk birinci maddesi var. Koruma, koruma tedbirleri nedeniyle tazminat. Koruma tedbiri şu. Mesela gözaltına alındınız, tutuklandınız, evinizde arama yapıldı, evinizde el koyma yapıldı gibi. Sonradan e, bu işin haksız olduğu, haksız olduğunuz anlaşıldı. Devlete tazminat davası açıyorsunuz, tazminat ödüyorsun. Tazminat ödüyor devlet size. Sadece bu değil, bu buradan bulamazsanız Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuruda bulunabiliyorsunuz. Ve en kötü ihtimal Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bireysel başvuruda bulunabiliyorsunuz. Az ama çok bir tazminat alacak bu insanlar. Ya bu sizin, benim, herhangi birimizin vergileri, hatta o suça karışmayan diğer polisin vermiş olduğu vergilerden çıkacak. Bu da aslında bir kamu zararı.
Bu da ciddi bir problem. Çok yönlü düşünmek lazım. Ne partizan zihniyetiyle düşünmek lazım ne de bir karşıtlık üzerine. Bir olayı e, genel anlamıyla ele alıp ona, onu masaya koyup bir hakkaniyetli bir neticeye ulaşmakla yükümlüyüz bizler.
Evet, yani o zaman şöyle olmuş oluyor benim anladığım kadarıyla. Benim ikinci case'de söylemiş olduğum de sadece kamu görevlisinin de inisiyatifini koruyan bir olayı şu anda başka bir şekilde dönüştürmüş oldular anladığım kadarıyla.
Kamu görevlisinin hakkını korumak.
O mesela e, kamu görevlisi de zor pozisyona düştüğünde bunu kanıtlayabilecekken biz mesela şimdi o, o, o da bir tehlikeye girmiş oldu. Kamu görevlisi de tehlikeye girmiş oldu. Çünkü orada dediğiniz gibi bir sarhoş kafasını e, taşa vurup düşüp e, veryansını edip sonra polis beni böyle yaptı diyebildiğinde bir delil gösterilemeyecek. En basit örneğinde. Bir de artı çok güzel bir şey daha söylediniz. O çok e, hoşuma gitti benim açıkçası. Üçüncü söylemiş olduğunuz olay. Herhangi bir hukuki olarak bir ceza kanununda böyle bir şey fiilen olmadığından dolayı zarar görmüş, maddi manevi zarar görmüş kişi dava açtığında e, bu davayı kazandığında o tazminatını bizim ve hatta memurların hepimizin seksen beş milyonun vergisiyle ödenecek.
Aynen öyle. Bu da bir kamu zararı.
Bu da bir, evet, garip bir durum. Peki neden böyle oldu sizce? Fikriniz ne? Ne nedir olay?
Yani böyle tabii niyet okumak istemiyorum ama bizim tabii e, Cumhuriyet tarihinden beri muhtemelen bunu biraz daha geriye de çekebiliriz. Güvenlik bürokrasisi her zaman koruma niyetiyle bazen hareket eder ama şimdi hani kolluk görevlisini tabii ki koruyalım ama hani nasıl kolluk görevlisinin yaptığı iş çok değerliyse nüfus memurunun görevi yaptığı iş de çok değerli. İşte sokaklarımızdaki işte e, temizleyen insanların yaptığı işler de çok değerli. Belediyenin yaptığı işler de çok değerli. Dolayısıyla ben aslında kamu görevlileri arasında elbette ki daha ayrıcalıklı olanlar vardır ama hani birileri sanki çok önemli de diğerleri çok önemsizmiş gibi bir ayrıma gidilmesini doğru bulmuyorum. Genel Müdürlüğü muhtemelen bu işin sonuçlarının bu olacağını kestiremedi. Yani bir hukuk metni yazmak gerçekten çok ciddi bir iş. Bazen hukuk fakültesi mezunu olmak hukuk metni yazmaya yeterli değil. Kaldı ki hukuk fakültesi mezunu olmayanların hiç bu işe tevessül etmemesi gerekiyor.
<laughs> Evet, doğru. Ama bizim ülkemizde herkes her işe karışıyor biliyorsunuz.
Yani Fenerbahçe teknik direktörü olmak, başbakan olmak ve hukuk fakültesi mezunu olmak çok kolaydır.
<laughs> Yani şimdi kısaca özetlersek bu o şey olayı, bu çekimle ilgili yeni genelgeyi. Dediğiniz gibi üç tane ana madde çıkıyor karşımıza. Bir tanesi zaten kamu görevi yapılırken özel hayat yok. Okey. İkincisi e, her iki taraf için de e, negatif bir durum oluşmuş oluyor. Hem vatandaş için hem kamu görevlisi için. Üçüncüsü de e, burada ödenecek olan tazminatlar, paralar bizim kasamızdan gidecek.
Aynen. Bu yani sadece siz vatandaş gibi düşünmeyin yani. Bu hukuka aykırı eylemi yapmayan diğer polis memurları da vatandaş. Her ay ödediği şeyden gidecek. Bir de şu yönü hiç unutmayalım. Mesela Amerika'da falan bakıyoruz, televizyonda izliyoruz. Yani bizim kendi memleketimize baktığımız zaman daha tarafgir izliyoruz. Amerika üzerinden bakalım ya da herhangi bir yabancı ecnebi memleket üzerinden bakalım. Orada mesela bir e, zenciye yapılan ya da o sırada işte e, dezavantajlı konumda olan bir toplumsal grup üyesine yapılan hareket bizi ne kadar sinirlendiriyor değil mi? Mesela Amerika'da ya da başka bir Ülkede Müslümanlara yapılan o ayrımcılık bizi çok sinirlendiriyor. E bunları nasıl öğreniyoruz? Aslında e, o video çekimine müsaade edildiği için öğreniyoruz. Belki de dünyanın başka birçok yerinde bir sürü hukuksuzluk var. Çekemediğimiz için öğrenmiyoruz. Bir de son bir kez bu konuda şunu söylemek isterim. Yani ondan önce şey diyeyim, yani George Floyd olayını, George Floyd'u bilemeyecektik eğer bu kamera çekimleri olmasaydı. Şimdi diğer son bir noktaya gelelim. Özel hayatın gizli noktasında. Madem ki bu özel hayatın gizliliği ihlal ki değil anlattığım gerekçelerle, o zaman bütün M O B S kameraları özel hayatın gizliliğini ihlaldir. Çünkü M O B S kameralarını biz şöyle meşruluyoruz. Diyoruz ki orası kamusal bir alan, kimsenin evini çekmiyor. Kamusal alanda anonim bir çekim yapıldığı için yüz hatları da çekip tanıma özelliği de var şu andaki M O B S kameralarında. E, bu da yayınlanmadığı için üçüncü yerlerde e, özel hayatın gizliliğini ihlal etmiyor diyoruz. Eğer kişilerin toplumsal olayları çekmesi, polisin müdahalesini çekmesi özel hayatının gizliliğini ihlalse, hiçbir toplumsal olay olmadan yirmi dört saat boyunca çekmek hayli hayli özel hayatın gizliliğini ihlal olur. Ve bunun daha kötü sonucu da şudur. Birinci özel hayatın gizliliğini ihlal, vatandaş Ahmet Mehmet yaparken, hukuku bilmek zorunda olmayan insanlar yaparken öncekini devletin bizatihi kendisi yapıyor. Bu da devletin kendi koyduğu kurala uymadığı anlamına gelir. Yani bunu kabul etmiyorum zaten. Bu yanlış ama o mantıkla gidersek bu neticeye ulaşırız, yanlış olur.
Evet, bir de bir şey daha ekleyeceğim o zaman ben. Şimdi M O B S kamerası dediniz siz. Güvenlik kameraları da o zaman bunun işi içerisine giriyor. O zaman güvenlik kameralarını da delil olarak kullanmasınlar. O da özel hayatı ihlale giriyor. Orada bir olay olduğunda mesela bir e, mağazanın güvenlik kamerasının açısına girdiyse olay, e, o, orada bir yine özel hayatı ihlal olmuyor mu bu kanuna göre?
İhlal.
O da, orada da bir kamera çekim yapıyor çünkü. İkisi de aynı yapıda, ikisi de kamera.
Dikkat ederseniz kanunda sorun yok. Kanun böyle bir şey yazmıyor. O yüzden ben kanuna dayanarak bu genelge hukuksuzdur diyorum. Üst norm yani kanun.
Yok, ben mantık olarak söylüyorum.
Bu genelgenin mantığına bakarsak çok çok genişletmek mümkün olabilir. Kanun yazmak zor bir şeydir. Yani genelge yazmak da zor bir şeydir. İşte olmuyor.
Evet.
Yani çok fazla örneklemeler üzerinden devam edebiliriz. Çünkü yazım tekniği yanlış.
Evet, evet. Bir de şimdi bugün ya yaklaşık olarak bir saat, bir iki saat evvel falan e, bir şey daha yayınlandı. E, ihtiyaç maddeleri haricinde genel böyle e, zaruri ihtiyaç haricinde alışveriş yapılmayacak diye. O konuyu da bir söyleyelim. Ondan sonra bugünkü e, bu e, karşılıklı sohbetimizi bu şekilde kapatalım. Orada çünkü sıcak, sıcak şu anda. Oradaki fikrinizi alalım.
Şöyle hani çok bu konuyu yani M O B S ya da işte çekim yasağı konusundaki genelge kadar bu konuyu araştırmamış olsam da genel bilgim şu şekilde. Ee, özellikle sokağa çıkma yasağı kapsamında bu tam zamanlı ya da kısmi zamanlı diyorlar. Kısmi zamanlı kapanma e, konusunda İçişleri Bakanlığı şöyle bir açıklama yapmıştı. Temel ihtiyaç ürünleri dışında mal satan, işte yiyecek içecek satan yerler ya da diğer işte e, satı, satan, satıcılar dükkanı kapatacaktır demişlerdi. E, bu noktada tekel bayileri de temel e, ihtiyaç maddesi satmadıkları gerekçesiyle kapatılmıştı. Süpermarketlerde tekel ürünleri, işte alkollü içeceklerin satıldığı görülmüştü.
Ve tekel bayileri itiraz ettiler. Dediler ki bize temel madde satmadığımız gerekçesiyle dükkan kapattırdınız ama süpermarketler bunları halen satmaya devam ediyor. Bu bir haksız rekabet oluşturuyor bizim aleyhimize dedi. Ve İçişleri Bakanlığı da haklısınız dedi. Süpermarketlerdeki alkollü satışı da durdurdu. Ne tekel bayilerinde ne de <laughs> süpermarketlerde böyle bir e, alkollü içki satışı falan söz konusu değil. Şeye geldiğimiz zaman da, son noktaya geldiğimiz zaman da
Pardon, pardon araya gireceğim. Çok özür dileyerek. Ee, ama arada şöyle bir şey var. Şimdi bizim duy-, benim duyduğum kadarıyla süpermarketlerde içki, e, s-, alkollü iç-, içecek satışı yasaklandığının, e, resmi olarak genelgede yer almadığı söylendi ve ertesi gün içki satışı devam etti İstanbul'da, Türkiye'de. Şimdi bugün yeniden bir şey oldu. Çünkü öyle bir iki üç gündür satılıyor. Yani ben aldım, biliyorum. <laughs>
şöyle bir düzenleyici işlem yok hakikaten buna. Yani bir e, genel bir işte alkollü içkiler satılamaz diye bir şey yazmadılar. Sadece orada temel ihtiyaç ürünü olmayan şeyler yazıyor. Oraya da bir uygulamayla bunu sokuyorlar. Odur ki alkollü içkiler temel e, ihtiyaç ürünü değil, o yüzden sattırmıyoruz. Şimdi tekrar itirazlar oldu. E, o zaman dediler kırtasiye de temel ihtiyaç ürünü değil. Nalbur da değil ama süpermarketlerde bu da satılıyor. Şimdi onları da yasakladılar. Bugün bu akşam şey yaptığımız buydu. Karşılaştığımız buydu. Yanlış olabilir kökü ama bu yanlışlık içinde tutarlı.
Evet, anladım, anladım, evet. Evet, yanlışlık içerisinde tutarlı.
Ben, ben, bence doğru değil. Yani bence çünkü şey var. Yani şuraya da getirmek lazım. Özellikle oraya getirmedim ama neticede getirmemek de mümkün değil. Burada yaşayış tarzına bir müdahale de var. Yani her akşam içki içmek isteyen birisi olabilir. Biz bunu tercih etmiyor olabiliriz. Tercih eden bir arkadaşımız da olabilir ama bu farklı tercihlerin birbirine bir şeye dayatması zaten problemli olan. Bu düşünmemek lazımdı. Ama onlar öyle düşündüler. Sonrasında baktılar nalbur açık, tekel kapalı. O yüzden nalbur da kapatalım dediler. Şu anda yaptıkları bu aslında.
Evet, yani şimdi marketlerden sadece pe-, peynir, meynir falan bu tip gıda mat-, malzemeleri alabileceğiz.
Ama bir süre sonra şu da gelecek. Yani hani acaba işte pesto sos temel ihtiyaç mıdır falan. Yoğurtla ye makarnanı diyebilir adam.
Evet, evet.
Yani bu, bu, bu kadar temel ihtiyaç konusunu bu kadar derinleştirmemek lazım.
<laughs>
Yani devlet biraz böyle hani kontrol etmek değil de idare etmeye çalışmalı. Halkın tercihlerine bu kadar müdahale etmek doğru değil aslında.
Evet. Ee, ben, biz çok teşekkür ediyoruz theslaytv olarak videodaki bizle paylaşmış olduğunuz bilgilere. Bir sonraki videomuzda tartışmak istiyorum. Şimdiden onu da söyleyeyim, bilginiz olsun. Ee, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili konuşmak istiyorum. O da çok gündemde çünkü.
Tamam.
O zaman şimdilik iyi günler. Görüşmek üzere Onur Bey. Kendinize iyi bakın. Çok da yakışıklısınız bu arada. Onu da söylemek ihtiyacını hissettim yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
O, o evet, onu da söyleyeceğim. Kız kusura bakmayın yani.
Sağ olun.
<laughs> İyi akşamlar.